Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir... Ay bir dakika kafanı ya yapamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüya. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada unuttum ne diyeceğimi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Rüya. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü konumuz şu: yataklarımızın altında ne var ne yok onlara bakacağız değil mi?
Evet.
Ama şu şahit, yani şu bir şey diyeceğim.
Ne? Hayır, benim yatağımın altı olmaz.
Arkadaşlar ama senin an, senin yatağın altında değişik şeyler var.
Arkadaşlar, hayır senin yatağının altına bakacağız demiştik.
Ama bunun altında ne var?
Önce şu ayıcıkları bir kaldır bakalım. Rüyacığım benim yatağımın altında hiçbir şey yok. Yorganlar var ama öyle atma. Güzelce indir onları Rüyacığım. Arkadaşlar önce yatağın üzerindeki ayıcıkları falan Rüya bir topluyor, indiriyor aşağıya.
Ve Karadenizli olduğum için buraya taktı başımı.
Ve başındakini bir yakından göstersene.
Karadenizliyim sanki be.
Uşağım.
Ya sus!
<laughs> Şimdi arkadaşlar ee, bu battaniyeyi kaldırmamıza gerek yok. Ama bir dakika bir dakika ne yapıyorsun? Öyle olmaz. Rüyacığım bir saniye.
Kaldıracağım.
Senin ona gücün yetmeyebilir. Bir saniye bek.
Ver ben tutayım kamerayı.
Bir dakika dur dur hayır.
Ben tutmak istiyorum.
Hayır bir saniye dur dur. Ben şöyle bir kaldıracağım.
Ama ben tutacaktım.
Anneciğim bak şimdi kamerayı benim tut.
Sen kaldırırken ben tutayım.
Olmaz. Bir saniye izin ver bana. İtiraz etme her şeye. Ay kaldır yardım yardım. Ay.
Ya ne var burada?
Ay evet arkadaşlar yatağın altından hiçbir şey çıkmadı. Tabii ki de ne çıktı? Minderler çıktı. Yani gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Ay Rüya şurada küçük bir tane hurç var. Onu alır mısın?
Burç ne?
Bak şurada küçük. Heh, evet onu bir al bak.
Bu mu?
Yok onun yanındaki. Evet. Onu bir alabilirsin yavaşça ama içindekileri bozmadan alabilirsin diye düşünüyorum.
Tövbe.
Dikkatlice, dikkatlice.
<laughs>
Bakalım ne var arkadaşlar.
Ya bebekli şeylerim var işte.
İşte bu. Kenara geç, kenara geç, kenara geç. Şuraya, şuraya. Arkadaşlar işte beklenmedik şok içerisindeyiz.
Ay. İlk önce buna bakalım anne.
Arkadaşlar Rüya'nın, ama bu bizim değil diye düşünüyorum. Bu bir, bir yerden geldi ve bizde kaldı. Bir dakika bunu kenara koyalım.
Ay yumuşum.
Arkadaşlar şimdi söylüyorum hemen. Rüya'nın burada bebeklik şeyleri var. İnanmıyorum. Rüya bunları bebekken giyiyordu. Bakar mısınız? Şu şapkayı takıyordu. Allah aşkına bir takar mısın şunu kafana Rüya? Lütfen tak. Bebek üstündeki bandanayı çıkart, onu tak.
Yok olmaz ki zaten, olmaz.
Olur olur. Bir dakika dur arkadaşlar. Sen şunu göster. Şunu şuraya tutacağım. Rüya sen çıkardıklarını Rüya gösterir misin rica etsem kendin?
Arkadaşlar. Şu poşetin içindekilere bakayım açıp.
Tamam onları çıkartma. Dur dur bir dakika bekle.
Ay seni yiyeyim.
Göster göster.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Rüya'ya bunu dedesi almıştı hatta. Bebekken giyiyordum bunu Rüya. Minnacıktın bu kadarcık.
Çık çık.
Şunu takacağım kafana, kafa karar verdim. Çıkart onu.
<laughs>
Arkadaşlar şunu kesinlikle takacağım kafasına Rüya'nın. Gel buraya Rüya.
Ne olur.
İnanmıyorum arkadaşlar. Rüya'nın böyle bir resmi var biliyor musunuz bununla? Bu kafanda kalsın lütfen video bitene kadar ne olursun.
Ya bebek. Oh.
Hayır. Şunlara bakar
O ne?
O ne? Oğlum şapka.
Bebeklik eldivenlerim, patiklerim falan.
<laughs>
Ya Rüya şunları giydiriyordum sana ben ya. Bakar mısınız ya?
Anne ben bu bebeklik eşyalarımı bebeklerime giydirebilir miyim?
Hayır tabii ki. Bunlar hatıra. Üzgünüm.
Ya lütfen.
Çok üzgünüm hanımefendi.
Anne lütfen birazcık.
Ay.
Ya bak küserim anne.
Ya Rüya bunları çok seviyorum ben. Lütfen yani böyle bir şey isteme benden.
Lütfen birazcık ya.
Dur bir dakika bakalım ne var başka.
Ya çok tatlılar anne bak.
Göster göster kafanı.
Şu şapkaları alayım bari.
Hayır ben bunları senin olan özel şeylerini veremem gerçekten, üzgünüm.
Ya anne şu.
O ne ya?
Hmm.
O ne?
Anne ya.
<laughs> Bomba geliyor, bekle.
Ne?
Bekle, bunu açabilirsen bombayı göreceksin ve şok geçireceksin birazdan.
Ne ya? Ben ağlamak.
Arkadaşlar Rüya'nın birazdan şoku.
<laughs> Arkadaşlar.
Ah! <laughs> Ya o ne?
Aa ben bunu hatırladım.
Açamadım, bir dakika bekle, dur dur. Arkadaşlar bir saniye izin verin.
Uy yala araba.
Ya dur dur dur.
<laughs>
Rüya bunlar ne?
Ne ne?
Bunlar ne?
<laughs>
Ay altın zannettim. Başındaki şeyden düşmüş meğerse. Gerçekten altın zannettim. Altın bulmuş gibi oldum işte gerçekten.
Hazine buldum.
Yüreğim ağzıma geldi. Yatağın altından çıka çıka ta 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 ta.
O neydi? Hakikaten. <laughs>
Rüya'nın bebeklik Noel Baba kostümü arkadaşlar. Bunu ben elimle dikmiştim, Rüya'ya diktirip kendim.
Şuna bak.
Küçük bir şapkası var bir de.
Anneannemde bunun resmi var arkadaşlar.
Ya bu ne? Bu tip ne Rüya? Bu tip ne?
Anne bir şey diyeceğim anne.
Arkadaşlar bu tip ne?
Ben bunları bebeğime giydirmek istiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim şimdi, bunun için ağlamayacaksın herhalde.
Bebeğime giydir. Ağlayacağım.
Aa, gerçekten mi? Tamam bir saniye şu işimi <laughs> bakabilir miyim?
Ellik mi bunlar?
Ya bunlar ne? Bunlar ne?
<laughs> Ayaklık var ya. Ayağıma takacağım arkadaşlar. <laughs> Şunlara bak.
Çok komik değil mi?
Anne lütfen verir misin bunları bana bebek?
Tamam bakarız bir saniye. Şu an karar veremem. Bak duygusal anlar yaşıyorum zaten. Lütfen ya.
<laughs>
Patiklere falan bak. Allah Allah ya.
Ben sana söyleyeyim, şunu bebeğime veririm ben ya.
Ya üzgünüm, ben sana bunları veremem yani.
Ama verme anne bunları birisine, ver.
Kız kimseye verir miyim ben bunları, minnoş şeyleri ya?
Verme!
Kimseye vermem, merak etme.
Anne bana bari izin ver ya. Sanki bir yere götüreceğim bunları alıp ya. Kızımım evdeyim zaten.
Aa duygu sömürüsüne bakın ya.
Ay atlet.
Ay şu ne ya? Şu ne şu ne? Arkadaşlar minnoşluğa bakın, süetleri Rüya. Bak böyle kalıyor şu anda.
Ya.
Şu anda böyle kalıyor, hiçbirisi olmuyor sana.
Ay.
Ya Rüya ya, en komiği şu şapka çok komik değil mi? Çok şeker değil mi?
Ya çıkart hakikaten.
Ya hayır lütfen Rüya ya.
Anne evde pişik olurum.
Bunları ne kadar seviyordum sana giydirirken.
Ay ben bunu eminim bebeğime giydireceğim.
Çok güzel. Hayır bunları veremem, üzgünüm ya. Bunlar benim en önemli şeylerim ya. Sana ben bebekken giydiriyordum.
O değil de niye yanda iplikleri var?
Ben sana bunları bebekken giydiriyordum, ediyordum. Bir de ben şimdi bunları sana vermeyeceğim. Başkasına vereceğim. Öyle bir şey yok yani. Ne oldu? Nereye?
<laughs> Ben bebeğim.
Arkadaşlar Rüya bir de almış bunu bebeğine giydirmeye kalkıyor. İnanılır gibi değil ya. Hayır daha neler.
Şunu <laughs> neyi giydirdim? <laughs>
Rüya hiçbirisini sana veremem. Çok üzgünüm gerçekten.
Ya anne lütfen.
Tamam bir tanesini deneyebilirsin ama ben bunları hatıra alırım. Arkadaşlar yatağın içinden çıkanlara bakar mısınız? Resmen Rüya'nın bebeklik şeyleri yatağın içinden çıktı. Şaka gibi ya.
Bu ne?
Bakayım atlet. Onu bebekken giyiyordu. Rüya bir bakar mısın? Ya bunun aslında altı vardı arkadaşlar. Şu çilek kostümü.
<laughs> Bu da mı şapka?
Şapka.
Şapkalar bende o zaman.
Çilek kafa oldun Rüya şu anda. Bununla kafanı taşıyamıyordum ben seni böyle gezdiriyordum.
<laughs>
Allah'ım yarabbim çok komik ya.
Ya nerede o?
Orada işte. Olmaz ki ya ona. Nasıl olacak Rüya? Bebeklik kıyafetlerini almış bebeğine giydiriyor. Olacak gibi değil ya. Üf, kurtaramam lazım arkadaşlar.
Evet.
Ben bu işten nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Bakar mısınız şuraya? Kendi bebeklik kıyafetlerini şu anda oyuncak bebeklerine giydiren bir çocuk var burada. Ve ben izin vermediğim halde yapıyor bunu.
Ayaklarına da şunları.
Sana olmayacağını söylemiştim Rüya.
Ayaklarına da şunları.
İnanmıyorum sana, aşk olsun. Arkadaşlar benim bu işe bir dur demem lazım ve bunu kurtarmam lazım. Çok özür diliyorum sizden. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Hemen bu işe bir çare bulmam lazım.
Ya anne lütfen.
E tamam izin verdim.
Bunları ver bana.
Bir kerelik. Tamam bir kerelik bakabilirsin, giydirebilirsin. Ama sonra kaldıracağız. Çünkü bunlar hatıra arkadaşlar ya.
Lütfen benim bebeklerim olsun.
Bakar mısınız şunlara? Minnoş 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 minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş.
<laughs>
<laughs> Ya Rüya.
Ayaklara bakın arkadaşlar. Gitti şunları da.
Of ya, inanılır gibi değilsin. Bebeği giydiriyor resmen, şaka gibi ya. Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu iş böyle olmayacak. Ben e, en iyisi videoyu kapatayım. Şuraları toparlayayım. Yoksa bütün bu hatıra kıyafetler elden gidecek. Kız bu ne? Kız bu ne?
Bu ne? Rüya bebeklik hırkana bak, koluna girmiyor şu anda. Yani kolunu sokmaya çalışsan kolu girmez arkadaşlar. O derece küçük gelir şu anda Rüya'ya.
Bunu da bebeğime giydireceğim.
Bir göstersin üzerine tutup Rüya Allah aşkına. <laughs> Asla yani. Hiçbir şekilde giyemez. Gelmiş burada bebek giydiriyor bir de ya. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş. Tamam mı? Giydirdin mi?
Aa, giydiremedim.
Ya of, her yer çok kötü dağıldı. Yatağın altından çıkanlara bak ya.
İşte pupiş.
Olmadı işte, söyledim sana. Sana göre bir şey o.
Olacak. Olacak.
Olmaz.
Olacak.
Olmaz.
Olacak. Çorapları çıkartırsam bal gibi olur.
Olmaz. Rüya, her şey karıştı birbirine. Arkadaşlar benim acilen şu an videoyu kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Ay dilim sürçtü.
Kapattılar.
O yüzden hepiniz şimdi hoşça kalın diyorum. Lütfen videoyu like atmayı unutmayın, olur mu? Sizi seviyoruz. Rüya bir bay bay der misin? Bebek bebekçe bay bay de ama.
Bay bay.
Bay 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 bay. <laughs> Hoşça kalın.